Sosyal medyada, sahada var gücümüzle Türkiye Cumhuriyetimizin yüzyılı için, geleceği için Cumhur İttifakı'na, Reis'e, Bahçeli'ye var gücümüzle desteğimizi veriyoruz. Yapılan hizmetlere bakıyoruz. Bir değil, yüz değil, durmuyor. Durmak yok, yola devam diyor. Hizmetler devam ediyor. T C G Anadolu geliyor, TOGG geliyor, İHA'lar SİHA'lar geliyor. Geliyor da geliyor, yollar, köprüler. Arkadaş peki diyorum reisi kime karşı destekliyoruz, rakibi kim? Adam bir tanesi çıkıyor. Gündemimiz soğan diyor ya. Abi gerçekten inanması zor ya. Akıl fikir işi değil bu ya. Ne yapak? Bilmiyorum. Şaştım kaldım. Reis yirmi yıllık siyasi hayatında, yani liderlik bakımından söylüyorum. Gerçekten senin için üzüldüğüm tek bir nokta oldu. Türkiye siyasetinde senin karşına maalesef bundan daha fazlası çıkamadı. Durmak yok, yola devam reis.